Arkadaşlar hepinize merhabalar. Pencizono dönerimizin ilk siparişini teslim edeceğiz bugün. Hadi bakalım. Müşteri nasıl karşılayacak bizi? Demir kapı yazmıştı. Bu herhalde. Lan bu da mopsane kapısına benziyor.
Aç lan kapıyı! Aç lan kapıyı!
Abi Pencizono. Pencizono döner abi. Merhaba abi. Şöyle vereyim abi dürümünüzü.
Eyvallah sağ olasın da bu gerçekten bu kadar uzun muymuş ya?
Rica ederim. Abi kobra menümüz hiç ummadığın kadar gerçek.
Belli belli kardeşim. Bunun ödemesi nasıl geçirmiş sisteme?
Abi istersen kart ver, istersen nakit ver.
Nakit vereyim kardeşim, bir dakika bekle.
İstersen arka kapıdan da alabilirim.
Ne diyor oğlum?
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Tamam abi sen bilirsin.
Bunun hakkı zaten arka kapı da.
Değil mi?
Evet.
Neyse sen nakit 400 ver yeter abi.
Kardeşim şu ödemesi, şu da yapan kişinin hakkıdır. Bu da yapan kişiye sana zahmet ver.
Ustamıza mı veriyorsun bunu?
Evet usta.
İyi bir insansınız. Çok teşekkürler gerçekten.
Evet ustamıza.
Ustamız size minnettar kalacak. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Kardeşim eyvallah. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, sağ olun. İyi günler dilerim.
Eyvallah.
Sağ olun.